Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir insan hakları savunucusu olarak 10 yıllardır Filistin'i anlatırım. Ama hiçbir zaman, hiçbir zaman bu kadar kötü olmamıştı arkadaşlar. İnanın ki bu kadar büyük bir felaket olmamıştı Filistin'de. Şu an 60 bine yakın insan hayatını kaybetmiş, 100 binden fazla yaralı var ve 19.194 bebek çocuk ölmüş durumda ve halen bugün ölmeye devam ediyor bebekler arkadaşlar. Günde 150 kişi ölüyor. Tam bir soykırım yaşanıyor. Korkunç işler oluyor. Kabul edilecek durumda değil. Gazze'de sıradan bir gün böyle işte. Kucağında bebekler, babalar, anneler koşturuyor arkadaşlar. İşte şu görüntü insanlığın utanç görüntüsüdür. İsrail'in nasıl bir soykırım yaptığına dair bir görüntüdür. Ve Türkiye susuyor. Maalesef susuyor. İktidar gerekeni yapmıyor. Bakın bebekler ölüyor arkadaşlar. Bebekler, bebekler ölüyor. Şu görüntülere bakın. Özellikle bebekleri öldürüyorlar. Anneleri öldürüyorlar. Nesil kurutmak için yapıyor. Vallahi özellikle bebek ve anneleri öldürüyorlar. Filistinlilerin neslini kurutmak için. Olacak şey mi arkadaşlar? Buna nasıl susarız? Bu meclis buna nasıl susar?